Merhaba arkadaşlar, sizlerle fizik bilimine giriş testinin soru çözümüyle beraberiz. Birinci sorumuzdan bir başlayalım. Aşağıdaki hangisi fiziğin alt alanlarından biri değildir diye soruyordu. Hemen hatırlayalım bakalım. Katı hal fiziği fiziğin alt dallarındandı. Optik fiziğin alt dallarından, mekanik fiziğin alt dallarından, termodinamik fiziğin alt dallarından, genetik fiziğin alt dallarından değildi. Cevabımız E seçeneği oldu. İkinci sorumuz fizik ve teknoloji arasındaki ilişkiyi belirlemek için aşağıdaki verilen örneklerin hangisi yanlıştır diyordu. Optik kamerayla ilgili doğru. Katı hal fiziği bilgisayar hafızaları hard disklerde doğru. Mekanik otomobillerde doğru. Termodinamik buzdolabında doğru. Atom fiziği teleskop demiş. Teleskop optikle ilgilendirilir. O yüzden yanlış olan seçeneği soruyordu. E seçeneğimizdir. Üçüncü sorumuzda fizik biliminde diğer fiziksel büyüklüklerin türetilmesinde kullanılan büyüklüklere temel büyüklük denir diyor. Kaç tanesi temel büyüklük değildir? Hatırlayalım temel büyüklüğümüzü. Kısa muz olaraktan ifade ediyorduk. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zamandı. Kaç tanesi temel büyüklük değildir diye soruyor. Sıcaklık, uzunluk temel büyüklük, hacim, ağırlık bunlar bizim arkadaşlar türetilmiş büyüklüğümüz, kütle temel büyüklük. Doğru seçeneğimiz D olmuş oluyor. Dördüncü sorumuz sıcaklık termometre ile ölçülür. Mezura demiş, uzunluk mezura ile ölçülür. Zaman kronometre ile, kütle eşit kollu terazi ile ölçülürdü. O zaman gerek yoktur diyor. Kuvvet boşlukları gerek yoktur. Beşinci soruda vektörel büyüklük aittir diyor. Öncelikle vektörel büyüklükleri bir hatırlayalım. Doğrultusu, yönü ve büyüklüğü olması gerekiyordu. Newton yani kuvvet arkadaşım vektörel bir büyüklüktür. Kelvin sıcaklık arkadaşım temel büyüklük ve skaler bir büyüklüktür. Metre bölü saniye kare ivme dolayısıyla vektörel bir büyüklüktür. 1 ve 3 doğru seçeneğimiz. Altıncı soruda fizik biliminin diyor Fizik bilgilerinden yararlanıldığını soruyor hangi sektörde? Sağlıkta, nükleer tıpta falan yararlanılıyor. Otomotivde yararlanıyor. İşte torkundan, arabanın torkundan bahsediyor. Dişçiler, kasnaklar. İnşaatta arkadaşım dengeden vesaireden bahsediliyor. Doğru seçeneğimiz Edirne olmuş oldu. Evet. Şekildeki etkinlikte girişten başlanarak kutu içinde ve sembol fizikteki bir temel büyüklüğe ait niceliğin birimi ise bir yolunu, değil ise iki yolunu izle diyor. Temel büyüklüğe ait niceliğin birimi ise bir yolunu, değil ise iki yolunu. Ne yani Newton arkadaşım temel bir büyüklüğe ait nicelik değil, türetilmiş büyüklük. Dolayısıyla yanlış, 2'den gittik. Saniye arkadaşım temel bir büyüklüğe ait bir yolundan gittik. A arkadaşım amper. Dolayısıyla temel bir büyüklüğe yani akım şiddetine ait bir yolunu izledik. Uzunluğu bulduk. Bize diyor ki hata yapmadan ilerleyen birisinin ulaştığı çıkıştaki niceliğin birimi nedir diyor. Uzunluğun birimi neydi arkadaşım? Metreydi. Doğru seçeneğimiz D olmuş olur arkadaşlar. Aşağıdaki nicelik birim eşleştirmelerine hangileri doğru yapılmıştır? Kütle neydi arkadaşım? Kilogram. Yanlış. Uzunluk neydi arkadaşım? Metre. Akım neydi arkadaşım? Amper. Sıcaklık neydi arkadaşım? Kelvin. Işık şiddeti kandela doğru yapılmış. 9. sorudayız. Bize diyor ki bu kavramların kesişim yeri getirilemez diyor arkadaşım. Türetilmiş büyüklük bakıyoruz. Ağırlık, hacim, güç, potansiyel fark, öz kütle. Hepsi türetilmiş büyüklük. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi skaler büyüklüğe bakacağız. Güç skaler, hacim skaler, potansiyel skaler, öz kütle skaler. Ağırlık ise arkadaşım mg demekti. G çekim ivmesi, ivme bir vektörel büyüklüğü, o zaman bunun taralı kısmına ağırlığı getiremeyiz. 10. soruyla devam ediyoruz. Özlem fiziğin alt dallarında günlük hayattan örnekler vermeye çalışmış. Elektrik alt dalına lamba, anahtar gibi örnekler verdiğine göre aşağıdaki alt dallar hangisine vereceği örneklemeler yanlıştır diyor. Manyetizma, mıknatıs, pusula, hızlı tren doğru. Optik, gözlük, mercek, ayna, gökkuşağı doğru. Nükleer fizik, nükleer santraller doğru. Atom fiziği, cisimlerin dengede kalması, dönmesi. Bu neydi arkadaşım? Mekanikti. O zaman bu arkadaş burada yanlış söylemiş oluyor. Termodinami de söyleyeyim. Isı, sıcaklık, termometre. Evet, bunlar doğru seçeneklerimiz olmuş olur arkadaşlar. Evet, 11. sorudan devam ediyoruz. Yukarıda kısa adları yazılı bilim araştırma merkezlerinden hangileri Türkiye'dedir? Öncelikle şöyle yapalım. TÜBİTAK Türkiye, Türkiye, Bilimsel ve Teknoloji Kurulu. TAEK arkadaşlar Türkiye Atom Enerjisi Kurulu arkadaşlar. ESA arkadaşım biraz sonra söyleyelim. Çünkü bir sonraki sorunun cevabı. Dolayısıyla bu arkadaşlar Türkiye'de yer alıyor. Cevabımız 1 ve 2. İşte bir sonraki sorumuzda diyor ki Avrupa Uzay Ajansı'nın kısa adı aşağıdakilerden hangisidir? Avrupa Uzay Ajansı arkadaşım Fransa'da kurulan bir arkadaştır ve ESA olaraktan kısaltılmışına sahiptir. Burada şunları da söyleyelim. CERN İsviçre ile Fransa sınırında kurulmuş en büyük parçacık fiziğidir arkadaşım. Fiziği laboratuvarıdır. NASA Amerika Uzay Ajans Dairesi arkadaşlar. Bunları biliyoruz. Evet, cevabımız da A oldu. Bir sonraki sorumuz öğretmen öğrencilerine, sevgili öğrenciler, neden ve niçin fizik öğrenmeliyiz? Biz de hep size söylüyoruz zaten. Öğrencilerin farklı cevaplar veriyorlarmış. Cengiz ne diyormuş bakalım, farkında olalım ya da olmayalım. Hayatımızın her anında fizik ile iç içe olduğumuzdan. Bak bu çocuk okur, bu çocuk doğru söylüyor. Melike teknolojik gelişmelerin temelinde fizik olduğundan bahsetmiş. Bu da doğru söylüyor. Tahsin doğruyu yanlışı, iyiyi kötüyü, güzeli çirkini, felsefe mi yapıyoruz kardeşim burada? Bu yanlış söylemiş. Dolayısıyla Cengiz ve Melike doğru seçeneği sunmuştur.